Herkese merhabalar. Mola verdikten sonra derse dönemiyorum. Birçok öğrencimiz bizlere isteklerde bulundular, yorumlar attılar. Biz de bu yorumların hepsini zaten okuyoruz. Ve bundan sonra da sizlerle beraber mesela Kurgu Okur'un, Pambık Şeker'in veyahut da Ülfet Mus'un attığı soruları veyahut da sizlerin attığı soruları tek cümleyle yolladığınız yorumları en çok beğeni alan üçünü seçip sizlerle beraber cevaplayacağız. Ve aynı zamanda bunu ödüllü sorumuza yazabilirsiniz. Tonguç'um, dersler nasıl gidiyor?
Harika gidiyor hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum. Tabii yaz tatilindeyiz, rahatız. Günde rahat rahat en az yedi sekiz saat uyuyabiliyoruz. İstediğimiz kadar gezebiliyoruz. Tatil güzel bir şey, öyle değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Harikasın. Gerçekten ben de tatili seviyorum. Fakat tabii tatilimizi verimli geçirmemiz lazım. Bu arada bizler öğrencilerimiz derslerini zaten çalıştıkları için, tatilde verimli geçirdikleri için işte beşten altıya, altıdan yediye, üçten dörde, dörtten beşe birçok kamplarımızı takip ettikleri için yediden sekize, sekizden dokuza bu kampları takip ederken ders çalışan öğrencilerimizin soruları oluyor. Bunları hem kendi kanallarında hem de buralarda ana kanalımızda sizlerle beraber cevaplayacağız. Zaten yakında da iPhone hediyemiz geliyor. Onu da bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum Tonguç'um. Şimdi ilk başta Kurgu Okur'un sorusuyla başlayacağız ama senin sormak istediğin bir şey var mı Tonguç herhalde benim?
Günde kaç saat Brawl Stars oynamalıyız?
Ya bu soru mu Tonguç'um yani? Şimdi bunun ne alakası var? Burada ciddi bir şeyden bahsediyoruz ama bunu şöyle düşünelim. Yani günde kaç saat bilgisayar oyunu oynamalıyız diye kabul ediyorum ben bunu. Burada arkadaşlar çok çok önemli. Bizler artık yeni nesil olarak, yani Z kuşağı olaraktan tabii ki dışarıdaki oyunlardan ziyade bazen online oyunlar daha çok hoşumuza gidiyor. Fakat öncelikle hem fiziksel gelişimimiz açısından hem zihinsel gelişimimiz açısından dışarıdaki oyunlara daha fazla zaman ayırmalıyız. Ama evde de oynuyorsak öyle çok fazla zaman harcamayacak şekilde en fazla bir saat olacak şekilde oynamamız lazım. Bu arada senin e, nasıl gidiyor az önce bahsettiğin oyun Tonguç herhalde benim?
Leon çıktı hocam efsanelerden.
Efsanelerden Leon. Tam takip edemiyorum, bilmiyorum ama gerçekten tebrik ediyorum seni eğer atmıyorsan. Aferin sana, neyse. Şimdi gelelim başka bir öğrencimin sorusuna. Bütün soruları cevaplamaya çalışacağız. Kurgu Okur demiş ki, canım kitap okumak çok istiyor. Fakat elime aldığımda hiç hevesim kalmıyor. Bununla ilgili video yapar mısınız demiş. Şimdi arkadaşlar, birincisi kitap okumak bizim için çok çok faydalı bir şey. Yani biz bir kitap okuduğumuzda diyelim ki Oğuz Kağan Destanı. Biz bu kitabı okuduğumuzda sadece Türkçemiz gelişmiyor. Sadece kelime dağarcığımız artmıyor. Aynı zamanda dikkat yeteneğimiz de gelişiyor. Ve bunları takip ederken, bunları takip ederken ne oldu ne bitti diye burada kelimeleri anlamaya çalışırken bizim esasında beynimiz de gelişiyor. Dolayısıyla kitap okumak sadece ve sadece bize Türkçe dersinde değil, matematik dersinde, fen dersinde, sosyal bilgilerde birçok yerde başarı sağlıyor. Dolayısıyla kitap okumak çok çok güzel bir şey. Dolayısıyla Kurgu Okur'u buradan alkışlamak istiyorum. Tebrikler Kurgu Okur. Fakat kitap okumak istediğimiz halde elimize aldığımız hevesimiz kalmıyorsa bunu şöyle yapabiliriz. Bir, kitap okuma saati belirleriz. Ben her gün o saatte insan bir şey yapmaya alışırsa vazgeçmiyor. Yani bu ne demek? Diyelim ki bir insan her gün akşam yatarken dişleri fırçaladıysa artık fırçalamadan yatamıyor. Dişleri kamaşıyor. Dayanamıyorum, dişlerimi fırçalamam lazım diyor. Hatta otelde kaldığı zaman oteller diş fırçası ve diş macunu koyuyorlar yanına getirmediyse diye. Dolayısıyla biz de her akşam kitap okuyarak yatarsak vücut ona alışıyor. Kitap okumadan uyuyamıyorsun bu sefer ve hep kitap okumaya başlıyorsun. Bu bir, doğru saati, doğru planlama yapmamız lazım. Sabah kalktığında da olabilir. İkincisi sevdiğimiz, yani sevdiğimiz yazarları, beğendiğimiz e, kitapları, beğendiğimiz şairlerin eserlerini okumak da bizi daha fazla motive eder.
Aynı zamanda bütün bunları yaptıktan sonra da bizim sadece Türkçe dersimizin değil, bütün derslerimizin gelişeceğini bilmek de bizi mutlu eder ve kitap okumaya yöneltir. Zaten Milli Eğitim Bakanı da, YÖK Başkanı da, yani üniversite sınavlarını hazırlayan kişi de şunu söylüyor. Diyor ki en fazla kitap okuyan öğrenciler sınavlarda başarılı olacak. Çünkü artık soruları da böyle uzun uzun soruyorlar. Fende de, matematikte de, sosyalde de infografiler, uzun uzun hikayeler koyuyorlar. Neden? Çünkü kitap okuyan insanların daha fazla başarılı olmasını istiyorlar. Çünkü günümüzde artık öğrenciler fazla kitap okumuyor. Her şeyi videodan izliyorlar. Aman hallederiz diyorlar. İşte oyun oynuyorlar. Az önce senin Tonguç yaptığın gibi. Dolayısıyla bizler kitap okumaya önem vermeliyiz. Dolayısıyla kurgu okuru tebrik ediyorum. Gelelim Pambık Şeker'in sorusuna. Hocam test çözüyorum. Ara veriyorum ama ara verdikten sonra test çözesim gelmiyor. Sizde de böyleyse artı bir demiş. Ülfet Musu'nun sorusuna da geleceğiz. Şimdi arkadaşlar mutlaka mutlaka bizler ders çalışırken üç temel şeye dikkat etmemiz lazım. Birincisi verimli çalışmak. Verimli çalışmaktan kastımız nedir? Eğer biz bir saat çalışıp ama on verimlilikle çalışırsak bir kere on ne der Tonguç evladım benim?
on.
on. Tebrik ediyorum seni. Peki on saat çalışıp ama bir verimlilik çalışırsak ne der?
Yine on.
on kere bir yani. Yine on. Bak on saat çalıştın ama on verim aldın. Bir saat çalıştın ama yine on verim aldın. Demek ki toplamda on kazandın. Tabii ki biz on saat çalışıp on verimli çalışıp yüze ulaşmamız lazım. Ama temelinde verimli çalışmak çok çok önemli. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Bizler, bizler ders çalışırken eğer ara verdiğimizde bizi oyalayan şeyler varsa, mesela az önce senin söylediğin oyunlar gibi, ailede evde gürültü varsa, arkadaşlarımız, yani ders çalışma saatimizi, ders çalışma ortamımızı tam anlamıyla planlamamışsak bu da bizim ara verdiğimizde derse dönmemizi engeller. Bunun için bizim her zaman söylediğimiz bir yöntem var. O da H O P yöntemi. Yani hedefimizi belirleyeceğiz. Kazanmak istediğimiz liseyi, kazanmak istediğimiz bursu, takdiri, teşekkürü, amacımızı sporda olabilir, sanatta olabilir, müzikte olabilir, ders olabilir. Duvarımıza asacağız, hedefimizi belirleyeceğiz. Sonra ortamımızı düzenleyeceğiz. Dağınık bir ortamda kesinlikle insanların ders çalışası gelmiyor. Yani bunu her zaman örnek veriyorum, bir kez daha vereceğim. Masanın üzerinde bir bu var, bir bu var, kalemler var, işte ne bileyim kitabım var, hadi ben şu kitabı okuyayım dedin. Ya bu insan okuyası gelmiyor. Ama bu masa biraz daha derli toplu olursa, masanın üzerinde sadece bu kitap olursa emin olun insan ders çalışası geliyor. Diyor ki şu kitabı okuyayım. Ve bunu da planlamamız gerekiyor. Hop'un da üçüncü P'si planlamak. Yani plan yaparsak eğer biz diyoruz ki ben planımı yaptım. Bugün işte Oğuz Kağan Destanı'ndan sayfa yetmiş yedi ile seksen yedi arasını okuyacağım diyorsun. Bu planı yapıp eğer onu da okursan oh be rahatlıyorsun. Dolayısıyla hop diyeceğiz. Hedefli, ortamımızı düzgün bir şekilde, ortam derken cep telefonu falan da çıkarmamız lazım. Sürekli ding dong ding dong mesajlar geliyorsa bu da sizin çalışmamızı engeller. Ara verdikten sonra geri test çözmenizi, test çözmeye dönmenizi engeller. Buna dikkat edeceğiz. Mesela sen ders çalışırken yanında telefonun duruyor mu Tonguç evladım benim?
Evet hocam.
Yanlış. Ders çalışırken aynı sınav anı gibi telefonumuzu odanın dışına çıkaracağız. Odanın dışında çünkü sen sınavdayken yanında telefon oluyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor. Okul yazılarının yanında telefon oluyor mu? Olmuyor.
Hayır olmuyor hocam.
O zaman nasıl onlarda telefonu dışarı çıkarıyorsan ders çalışırken telefonu dışarı çıkaracaksın. Masada konsantre bir şekilde dersine çalışacaksın. O zaman hem verimli çalışmış olursun hem de eğer bir beş on dakika ara versen de geri döndüğünde dikkatin dağılmaz. Bir de şu da çok önemli.
Aralarda vermek lazım. Yani yirmi dakika ders çalışma, beş dakika ara vermek. otuz dakika ders çalışma, on beş dakika ara vermek. İşte kırk dakika ders çalışma, yirmi dakika ara vermek gibi Pomodoro yönteminde uygulayabiliriz. Ülfet Musu'nun son sorusu artık beş yüz dört beğeni almış o da. Günde en az kaç soru çözmeliyiz demiş. Şimdi arkadaşlar burada hangi sınava, hangi derse hazırlandığınıza bağlı. Şimdi normalde biliyorsunuz e, L G S açısından düşünecek olursak, bakın buraya L G S yazıyorum. L G S'de Türkçeden yirmi soru soruluyor. Matematikten yirmi soru soruluyor. E, fenden yirmi soru soruluyor. Sosyal, İngilizce ve dinden de toplamda otuz soru soruluyor. Yani toplamda e, yirmi artı otuz, elli, yirmi artı yirmi, kırk. Toplam doksan soru soruluyor. Bizim L G S'de en az doksan soru çözmemiz gerekiyor. Ve başarılı olmak için de günde en az bunun iki katı olan yüz seksen soru çözmemiz gerekiyor. Bu bir. Eğer bursluluk sınavına hazırlanıyorsak, bursluluk sınavında da biliyorsunuz yüz soru soruluyor ve bize yüz yirmi dakika veriliyor. Dolayısıyla biz günde en az bursluluk sınavında başarılı olmak istiyorsak, sınavın yaklaştığı dönemlerde beş Eylül'de sınav var biliyorsunuz. Günde en az yüz soru çözmemiz gerekiyor. Bu çalışan, gayret gösteren ve başarılı olmak isteyen öğrenciler için. Bunun yarısını da çözebilirsiniz verimli çalışıyorsanız. Bazen günde iki yüz soru çözersin ama aman hiç faydası olmaz. Arkadan cevaplarına bakıyorsundur. Güya iki soru çözmüşsündür. Bazen de günde yirmi soru çözersin ama anlayarak matematik sorusudur, hocana sormuşsundur, iyice anlarsın ve bayağı bir şey öğrenirsin. Bazen sayı da o kadar önemli olmayabilir. Ama genel olarak buradaki mantığımız şu. Ben sınav günü L G S'ye girdiğimde kaç soru soracaklar bana? doksan soru. O zaman ben günde en az doksan soru çözmeye kendime alıştırmalıyım. Bursluluk sınavına girdiğimde bana kaç soru soracaklar? yüz soru. O zaman günde en az yüz soru çözmeye kendime alıştırmalıyım demelisin. O zaman yorumlarınızı bekliyoruz Tonguç'um. Arkadaşlar sizlerin, Tonguç'um sen de yorum atacak mısın?
Atacağım hocam.
Tebrik ediyorum seni. Tek cümleyle sorularınızı sorun. Uzaktan eğitimle alakalı olabilir, rehberlikle alakalı olabilir, yaz tatiliyle alakalı olabilir. Bunları biz cevaplamaya çalışacağız. En çok beğeni alan üç yorumu da her hafta sizlerle beraber cevaplayacağız. Hadi bakalım yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.